Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce ile devam edelim. O da bugün partisinin Yalova İl Başkanlığı'nda basın toplantısı düzenledi. Gündeminde ağırlıklı olarak ekonomi vardı. Erken seçim isteyen muhalefeti de daha ortada adayları yok sözleriyle eleştirdi.
Şimdi mevduata dolar garantisi. bir milyon liranın üzerinde bankalarda parası olan kaç kişi? Yaklaşık yüz otuz bin kişi. yüz otuz bin kişi için seksen beş milyonu ateşe atıyor.
Kur korumalı Türk lirası vadeli mevduat hesabını partisinin Yalova İl Başkanlığı'ndan eleştirdi.
Bu konuda çok iddialıyım.
En ucuz yumurtayı, eti, sütü yedireceğini bir kez daha söyledi. Etiketlerdeki artış tarım ve hayvancılığa destek de gündemindeydi.
İktidar da muhalefet de sorunu kavrayamamış. Erdoğan suçlu olarak marketleri gösteriyor. Muhalefet de marketlere mektup yazıyor. Ya marketler sonu bu işin, sonu. Başına bakacaksın, başına. Hayvancılığı geliştirmek istiyorsak tarımda çalışan kadınlara prim desteği ve çobanların sigorta primini devlet ödemelidir.
Millet İttifakı'nı da isim vermeden eleştirdi.
Muhalefette de şöyle bir sıkıntı görüyorum. Erken seçim diyorlar, ortada aday yok. Memleket Partisi'nin böyle bir sorunu yok.